Hoş geldin. Niye öyle bakıyorsun? Ne oluyoruz?
Evleniyoruz.
Ne?
Hı. Oldu, bitti gitti.
Nereden çıktı bu?
Sokakta bir yaşlı teyze vardı. Onun parmağından söktüm aldım.
Ne cevap vereceğimi bilemedim.
Soru sorduğumu hatırlamıyorum.
Biraz emrivaki olmadı mı?
Oldu. Ben seni seviyorum Derya. Senin de beni sevdiğini biliyorum. Biraz çarpıcı olsun istedim. Romantizm bana göre olmadı hiç.
Evleniyoruz yani. Ne zaman?
Ne zaman sağ salim dönmeyi başarırsak, yaralanmazsak, tutuklanmazsak, savaş çıkmazsa çok yakında.
İçime su serptin.
Biraz erken mi geldik biz ya?
Bilmiyorum ki boncuğum, daha gelen giden yok baksana.
Bir şey diyeceğim. Benim oturmaktan bayağı ayaklarım şişti. Ben biraz ayağa kalkacağım.
A- ama boncuğum bak biz ne konuştuk seninle, gözünü seveyim ya.
Ay, tamam bir dakika ya. Azıcık yürüyelim gel.
Hop gençler.
Vay benim güzel abim be.
Merhaba.
Bu kadar güzellik olabilir mi ya?
Merhaba. Merhaba.
Vay canım kardeşim, yakışıklım benim.
İyisin değil mi?
Hoş geldin abiciğim.
İyiyim.
Hoş bulduk kardeşim. Yengecim.
Yengeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Boncuğum.
Yüzüğünüze çok yakışmış efendim.
Ay teşekkür ederim efendim.
E abicim hadi de artık ne zaman evlilik?
Bakacağız çaylakım ya. Bakacağız, halledeceğiz. Oo, kimler gelmiş kimler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba efendim.
Geldin. Hoş bulduk komutanım.
Merhaba yengeciğim.
Merhaba.
Yengeciğim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Bulduk. Merhaba. Yengeciğim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba canım.
Ee, ne yapıyoruz? Oturuyor muyuz? E, oturacağız. Erdem komutanım gelsin. Oturacağız. Tamam. Siz üşümüyorsunuz değil mi Saadet Hanım?
Yok böyle iyiyim Mansur Bey.
Güzel. Ya bu da böyle sizdi biz de hanımla beyle konuşunca var ya ben de yani.
Karışma sen.
Peki Melisa Hanım. Merhaba gençler. Hoş geldiniz komutanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz komutanım.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Selam.
Hoş geldiniz komutanım.
Selam.
Merhaba.
Aman efendim bu ne şıklık böyle.
Aman efendim o sizin şıklığınız ya.
Ya bu da maça mı gelmiş, düğüne mi gelmiş belli değil. Bir kılına dikkat et, bir şey yap ya.
Duyacak.
Abicim gözünü seveyim uğraşma artık şu adamla ya.
Gelinle damat nerede?
Nikah memuru geldi mi? Geldi geldi.
Ben hemen gideyim alayım geleyim.
Hadi.
Yenge, boncuğum sana emanet.
Tabii tabii.
Boncuğum.
Merak etme.
Nasıl gidiyor?
Çok heyecanlıyım.
Niye heyecanlanıyorsun ya? Aşağıda on on beş kişi var anca.
O yüzden heyecanlı değilim. Seninle evleneceğim için heyecanlıyım. Sen değil misin?
O kadar operasyona çıktım. Kalbim hiç böyle atmamıştı. Her seferinde bu kadar güzel olmayı nasıl başarıyorsun?
Konuşma böyle bak ağlayacağım, makyajım akacak, rezil olacağım Yavuz.
Komutanım, nikah memuru hazır.
Tamam geliyoruz. Nasıl olmuşum?
Müthişsiniz komutanım, ikiniz de müthiş. Ben kaçtım.
Vay kimler gelmiş be!
Hoş geldiniz.
Kardeşim hoş geldin.
Komutanım.
Gel, gel yavaş gel.
Hoş geldiniz ya.
Komutanım ne iyi ettiniz be?
Ateş komutanım nerede?
Ya onun acil bir operasyona çıkması gerekti de o yüzden yok.
Ya siz nereden çıktınız bakayım?
Yavuz komutan davet etti. Siz unuttunuz tabii.
Aa, geliyorlar, geliyorlar.
Aa, düğün başlıyor, düğün.
Gel, gel, gel.
Bu mutlu günde beraberiz. Şahitlerimizi de alalım.
Bravo!
Evet.
Siz Yavuz Karasu, Derya Dumansız hanımefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo! Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Komutanım. Tebrik ediyorum komutanım.
Duymadın oysa başucunda bekliyorum hala. Tutuştuk kor bir aşka, kalbi buzdan erimiyor ki asla. Yine benim olma, Acına bile katma. Düşerim yağmur olup avuçlarına. Hatırlatır nasıl olsa hiç korkma. Seni bana saklasam çok doluyor. İçini hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adımı unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor? Seni bana saklasam çok doluyor. İçini hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adımı unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor?
Çıkmaz bir sokakta bekliyorum, gözüm yollarında.
Mutlu olduğumuza inanamıyorum.
Gördüğüm olsak ya bizi tutan uçurum dallarında.
Bir yerde görmüştüm, biri şöyle demiş.
Yine benim olma, acına
Tarih sadece mutsuzları yazar.
O nasıl bir laf ya?
bile katma.
Nereden çıktı şimdi? Halt etmiş.
Düşerim yağmur olup avuçlarına. Hatırlatır nasıl olsa hiç korkma. Seni bana saklasam çok doluyor.
Aşırı güzel olmuşsun ha.
İçini hesaplasam ağır geliyor.
Teşekkür ederim. İstersen çıkıp şarkı da söyleyebilirim.
Nefesimi tuttum, adını unuttum.
Bak işte.
İkimize bir fazla mı geliyor?
Sen emekli olmadın mı hala ya?
Aa, saçmalama Mücahit, ne münasebet.
Seni bana saklasam çok doluyor. İçini hesaplasam ağır geliyor.
Tamam bir ayar çekeriz ama böyle barlarda falan değil ama yani böyle konser salonlarında falan.
Nefesimi tuttum, adını unuttum.
Ha?
İkimize bir fazla mı geliyor?
İnşallah.
Bir fazla. Hep fazla.
Kızımıza isim buldum.
Ne?
Bir fazla.
Mücahide koyalım bence.
Seni bana saklasam,
Vallahi mi Boncuğum?
Evet, koyalım gitsin işte, ne var?
içini hesaplasam, nefesimi
Boncuğum bak göbek adı olsun bari bak, emin misin?
Eminim ya, alıştım hem ben.
adını unuttum.
Ya ama bak su ne, ne bileyim bir yağmur falan olsun bak, bir anlamı olsun.
Seni bana saklasam çok doluyor.
Bir düşün.
İçini hesaplasam ağır geliyor.
Ya da sen bilirsin.
Nefesimi tuttum, adını unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor? Seni bana saklasam çok doluyor. İçini hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adını unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor?
Albayım, müsaadenizle.
Tabii. Tabii.
Eylem Hanım.
Gel kızım.
Çıkmaz bir sokakta bekliyorum, gözüm yollarında.
Eylem Hanım, göz kamaştırıyorsunuz.
Gördüğüm olsak ya bizi tutan uçurum dallarında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yine benim olma, acına bile katma. Düşerim yağmur olup avuçlarına. Hatırlatır nasıl olsa hiç korkma.
Sana söylemem gereken bir şey var.
Seni bana saklasam çok doluyor.
Dinliyorum.
İçini Hesaplasam ağır geliyor.
Bu gece yurt dışına bir uçak kalkıyor.
Nefesimi tuttum, adını unuttum.
Uzun soluklu bir görev.
İkimize bir fazla mı geliyor?
Eğer kabul edersen detayları uçağa binmeden alacaksın.
Seni bana saklasam çok doluyor. İçimi hesaplasam ağır geliyor.
Ne kadar sürer?
Nefesimi tuttum, adını unuttum.
Bir öngörüde bulunamam.
İkimize bir fazla mı geliyor?
Belki bir yıl, belki on.
Bir fazla.
Yalnız mıyım?
Çölde bir ağaç gibi.
Seni bana saklasam çok doluyor. İçimi hesaplasam ağır geliyor.
Kabul ediyorum.
Nefesimi tuttum, adını unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor? Oh.
Hadi beyler. Zeybe.
Helal olsun.
Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, ölümü vurmadan yol yok. Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, önümü vurmadan yol yok.
Önemi artık milyonlarca mesafenin melodi verdi hayat. Gidip görmek istediğinde yüzüm gözüm dönük. Sözün varsa tut, gücün varsa yut. Benimle en derinde koş. Bölük pörçük hayatımda dönüp dolaştığın aynı yer. Aynı illüzyonda yansımalar sanki bende ben yok. Sesim sana çarpar, sözüm ona gördüm. Hiç kimsenin hiç kimse için hiçbir önemi yok. Özü aynı, tadı farklı herkesin ya aynen. O giderken ölüm gibi baktım. Ölümünün içindeki gözü çaldım. Yüzün artık yok artık inandım. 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 Hep inandım. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi hayatta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi hayatta tutan hep zor olan.
Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, ölümü vurmadan yol yok. Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, önümü vurmadan sen dönüp dur.
Seni bekliyorum aynı yerde ve bu aynı sahne.
Sen dönüp dur.
Düşüyoruz yine aynı derde fakat aynı.